Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte League of Legends serimizin kaçıncı bölüm, 5. bölümde ya da 6. bölümü bilmiyorum. Karşınızdayız. Bugün yanımda Eren var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün coştuk. Bugün yarın okullar tatil. Uy. <laughs> Coştuk, bugün çok çılgınca şeyler yapıyoruz.
Abi ya Pingin kaç senin?
55.
Tamam, iyi. 66 da benim.
<clears throat> Evet, videonun ya League of Legends videolarının devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada telefonumu da sessiz
Hadi uçalım.
aldım. Tamam, artık kimse bizi rahatsız edemez. Tamam. FPS'im biraz düşük ama ya olacak o kadar. Videodayız.
Efendim?
FPS'im biraz düşük tabii ki videoda olduğumuz için ama kusura bakmayın.
Ha, anladım.
Özür dilerim sizden de.
Gel.
Evet.
Biraz küfür duymamak için tekrar İngiliz serverına geldik.
Aynen.
Gel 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 gel.
Bayağıdır TR'deydik.
Ha, adam buraya geldi mi Q'yu bas.
Tamam kanka.
Hatta Q basma. Q'yu arkasından atarsın.
<laughs> Kaçmasın şerefsiz.
Aynen, ilk donduracağız ya, o yüzden.
Ay. Bu arada şey aldım. G300S aldım. Logitech G300S.
Gülüşe bak lan.
Gül. Sesini duymak istiyorum. Heh. <laughs>
Team kötü diyor geri zekalı ya.
Maç 90 dakika değil mi?
Ay.
<laughs> İnşallah kamera açık değildir. Kamera açıksa gerçekten yeniden video çekmek zorunda kalırım. Onun için çok kötü olur ama inşallah bakmam.
Sen kal orada AFK gibi gözük. Heh, geldi. Kal orada.
Geldi ağzına sıçtım.
Helal.
Garen support best.
<gasps> Helal olsun.
Garen support.
Garen baba. Dal istersen.
<laughs> Hello my friend.
<laughs> Hello motherfucker. Tamam, yeter bu kadar. Miss Fortune'a dal.
Hello friend.
Hatta dalma. <laughs> Coştuk.
Minyonları kes oğlum.
Geri dur. Abi oran nasıl?
Braum iyi oynadım söyleyen ama yani bilmiyorum ben nasıl oynadım tam. Kendimi derecelendirmiyorum.
Dal şuna. Bırak.
Budur. Maç 90 dakika demedim ben. Ha, demedim mi? Geri çekildik. Tamam, geri çekildik.
Tamam, geri çık.
Sakin ol.
Oğlum velet lan bunlar.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi ağızlarına sıçtıklarım. Dur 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 dur, geri çekil.
Hayır hayır. Sen onu dondur.
Come back bitch. Dur dur dur, geri çekil.
Allah ölürüm lan. Mallığa bak.
Ölürsün oğlum. Tamam, base atan satayım.
Lan. Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Ölürsün yeminle.
Ölmem lan. Sen dal.
Aa.
Ulan E basamadım.
Ben dedim. Ben dedim.
Bırak. Abi ben bastım.
Siktir git. Ben bilerek almadım valla.
<laughs> Abi abi.
Ölmedi mi?
Ölmedi.
Göte bal ölmemiş şerefsiz.
Şifa bas. Ya sıkıntı yok oğlum. Çok iyi oynuyoruz. Q, E, W alırsın ya. Hadi hadi. Ulan.
Tamam tamam, zorlamayacağım zorlamayacağım.
Zorlasaydın alırdın bak, emin ol.
Q gelsin alacağım. Q gelsin alacağım.
Adam kaçacak oğlum. Adam kaçacak. Oo. Vur.
Kaçmaz o mal.
O abi.
Ya abi.
Geri çık, geri çık.
Ooo, kat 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 bitch.
Gelmez oğlum, boşuna bekle.
Kanka gelir. Gelmedi. <laughs>
<laughs> Ben da, orada dal. Aa burada gel, yardım et.
Gireyim mi? Hello motherfucker.
Bırak.
Hehehe. Beyz atayım.
Oğlum coştuk lan biz.
Biz her zaman coşuyoruz Edem. <laughs> Evet. Ben de bronz 5'sin diye bir dalga geçen bir tane çocuk var, ona buradan selam.
O kim lan?
Kanka serviste çocuk bronz 5'im diye benimle dalga geçiyor.
<laughs>
Bronz 5 gibi oynamıyorum. Herkes de görüyor şu anda. Kindred'i nasıl oynadığımı Kindred videomu izleyin görün hatta. Kindred'i müthiş oynadım. Sen o videomu izledin mi benim?
İzzet.
Manyak süperdi abi. O el var ya, çıldırdım. Ama nerf gelmiş olması lazım. Gelmeliydi zaten. Gelmediyse de gelsin yani. Yoksa çünkü mesela Teemo aldığınızda herkesin ağzına sıçarsınız ama karşınıza gelince bok gibi kalırsınız ortada. Onun için iğrenç bir şeydir. Bugün karşısında Twisted Fate aldım, almayın.
Abi yanlışlıkla.
Pişmanım.
Neyse geri dur biraz sen.
Sıkıntı değil. Garen geliyor, yardıma gel.
Bebişim Allah'ın seversen 2 level lan bu. Ha ha. Gel gel gel, tamam gel. Minyonunu kaç. Kanka ilk sen gir. Ben sana W atıp E atayım, sonra Q atayım. Combo yapalım.
Dur. Dur. Kime dalıyoruz ilk?
Gir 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 gir. Gel. Geri geri geri.
Of, iyi vurdu.
Hı, gel gel gel.
Sen onu şey yap. Sen ona vur iyice.
Ya. Sıçrası gitti neyse. Good luck my friend. Kanka geliyor. Hı. Güzel, tam zamanında atladım.
Oğlum.
Kanka dur, oyun dondu. Beyler görüyorsunuz böyle tıklıyorum tıklıyorum olmuyor, bazen bug giriyor oyuna. İnşallah düzelir. Kanka dur.
Ultim geldi. Şifam da var.
Hı, tamam düzeldi. Güzel. Kanka ilk sen gir, tamam mı?
Sen çık, sen çık, sen çık. Sen çık.
İlk sen gir, ben sana W atıp E atıp Q atıp gireceğim. W yok dikkatli ol. Kanka şifa atıyor. <laughs> Kendi kendine şifa atıyor mal orada. Bilerek atlamadım sana.
Çık oğlum çık. Bak ilk misi almamız lazım. Şey, Garen kolay lokma.
Aynen.
Dalacağın zaman haber ver.
Kanka sen de alacağın zaman haber ver. Geri geri geri. Mis.
Sen Q'yu tuttur ki ben dalayım ya da vur adamın tekini, ilk sen dal.
Kanka hiç manam kalmadı. Manasız mı?
Geri dur, geri dur, tamam, sen sıkıntı yapma. Çık.
Geri. Geri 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 geri.
Ah!
Geri.
Nasıl böyle bir şey yaptım lan ben?
Ben sana dedim oğlum gel diye.
Ne sıkıntı değil.
Evet beyler, bu arada videoda beğenmeyi unutmayın. Şu anda beğenin, bir saniyenizi ayırıp bir dakika beğenin yani, bir saniye hatta bir dakika bir tık yapacaksınız ve tık olacak, bitecek. Evet. Evet.
Bir double hak ettik bence. Biraz iyi oynayalım.
Double'ı hak ettik de. Double'lık oynamıyoruz sanki.
Oynayacağız.
Yani double'ı hak etseydik alırdık da şu ana kadar. Biraz daha şey oynamamız lazım.
İlk mise dalalım oğlum. Garen dediğim gibi basit.
Aynen, biz Garen'e dalıyoruz, onda biraz hata yapıyoruz.
Sen dal bir şeyler yap.
Yavaşlattım, gir.
Abi çok gerideyim. Hiç zorlama. Zorlama şu an.
Gel abi, gel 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 gel. Geldi. Geldi bizimki. Asıl hedefimiz geldi.
Bak dediğim gibi ultim de var. He, dal ona.
Sersemlettim. Ulti atayım mı? Geri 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 geri, tamam. Eren öleceksin. Öleceksin. Öldüm.
Oğlum ya ping girdi ya. 500'e çıkıyor bir anda lan.
Bekle, ben alırım, merak etme.
Of.
Ben alırım da sen ölmeseydin çocuk gibi olurdu. Kaymak gibi olacaktı.
Surprise my friend. Of. <laughs> Abi dayak yedi lan. Biraz pushlamayalım bence.
İttir oh. Boşver kulağa bak. Aa, şerefsiz geldi.
Pushlama pushlama dediğimi yap sen. Sen benim yanıma gelsene bir pushlama. Heh, tamam. Şimdi adamları aldıktan sonra pushlamamız lazım. Ya,
Hazır olduğunda gir, ben sana W atıp gireceğim.
gir istersen yani o kadar şey yaptım.
Braum is here bitches.
Çık. Oho.
Ya ballı.
Ballı değil oğlum.
Sürekli şifa basıyor abi.
Geri dur.
Braum is here for you.
O tutsaydı var ya.
Gel.
Life is good and all. Double kill.
Ne yapıyorum ben?
<laughs> Manyağım ben. Ah! Ah!
Orası kesin zaten.
Geliyorlar. Ben korurum. Ben seni korurum. Promise here for you.
Helal olsun.
Promise here for you baby. Ultim var lan. Benim de ultim var. Kanka, kanka çok kötü bir şey yap. Kanka ultiyi yanlışlıkla attım ya. Geri çekil. Tamam, geri çekil evlat. Evlat sakin ol. Evlat. Ah. Evlat sakin ol. Evlat bak giriyor. Evlat. Evlat oyun dondu.
Çık.
Evlat oyun dondu. Life is good and all. Bitch. Breaking Bad izleyince böyle oluyor.
Garen nerede? SS.
Bekle bitch. Görüşürüz. <laughs> Promise here for you. My friend.
Çık lan öleceksin. <laughs> Aha.
Abi lag girdi.
Sen
Life is good and all. Abi lag girdi. Hello motherfucker. Hello, ben kendime çekiyorum, al şunu.
ulti basmadı lan.
Lag girdi. Hem leş gibi lag girdi abi.
Adam niye ulti basmadı? Beni alırdı.
Ben sonunda base atacağım. Kanka neden söyleyeyim mi?
Bir direkt yap. Hı.
Çünkü o mal. Sebebini buldum mu?
Bir direkt yapalım.
I'm coming. I am here for you.
I'm coming.
Senin için buradayım adam. Evet, hiç ölmedim. Çok iyi. 6 tane kill almışsın, çok güzel.
Şu.
Boş ver, boş ver, boş ver, gel.
Tamam yok lan.
<laughs> Şeref.
Oğlum ne yapayım? Almayayım mı yani?
Allah.
Siz alırsınız. Şuraya bir uçun da.
Beni bekle. Ultim var.
Dal.
Hold up. Hey.
Az daha vur. Tamam. Gel.
Bitch. Yok artık.
Alırım herhalde ya. <laughs>
Ulti var ya, öyle bir gitti ki.
Abi efsane ya.
Tam böyle üzerine.
Oğlum çok iyiydi lan. Bu gece coşacağız biz.
Aynen kuduracağız. <laughs>
Has, has, hayır, hayır.
Life is good now. Bitch. <laughs>
Abi geliyorlar gidiyorlar yalnız.
Aynen abi, geldikleri gibi. Hoş geldin, hoş geldin güle güle. Hoş geldin, hoş bulduk diyecektim ben.
Allah'ım ya.
<laughs> Hello my friend.
Çık.
<laughs> Godlike.
Hadi bunu da alırız.
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ben de alınca da. Merak etme my friend, hepsi bizim olacak.
Tanklasana alırız. Çık. Çık. Abi bu nedir lan?
Allah iyi. <laughs> Hoş geldin güle güle.
6-3'lük 12-3 oldum lan. Hadi bunu da alırız.
Kanka. Kanka. Hoş geldin diyelim mi? Hoş geldin. Bizim lane'e gelenlere böyle hoş geldin diyoruz.
Ha çık çık çık. Kal orada.
My God. Kanka öleceğim. Şifa bas.
Bekle bekle. Burada bekle.
Şifa bas.
Ha, şifa bastım. Şurada kalalım.
Hazır olduğunda gidelim.
Geleni alırız herhalde. Bekle biraz.
Aynen. Mal.
<laughs> Oğlum acayip öpüyoruz ya.
Kanka hoş geldin güle güle işte.
Gel gel gel. Manan var mı? Ya
Bekle, 10 saniye ulti geliyor. 10 saniye bekle.
dur gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bekle o zaman. Bekle bekle, beni bekle.
Çabuk ol. Şurada bir double görüyorum.
Gir. Gir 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 gir.
Gireyim mi?
Gir, W ile gireceğim ben.
Oha üçlüler. Çık çık çık.
Bitches.
Kal orada. Çık oğlum.
Geri.
Bir şey deneyeceğim. Hayır, oraya girmezsen. Lan, al. Ha, Jinx'i alırız herhalde.
Girelim.
Ama üçlüler herhalde. Üçlüler mi bilmiyorum.
Alırız.
Ha, Jinx ay de Udyr buralarda bir yerde.
Miss Fortune yok, tamam gel.
Öbürü de çık. Çık sen.
Dokunmuyor. Ha, görebiliyor musun?
Neyi?
Onlara ezdiğimizi. Beyzat istem al. Beyzat istem al.
Oğlum 3400 paramız var lan.
Benim 1900. Süper abi. Var ya ağlıyorlar şu anda.
Hayalet dansçı mı kasayım, statik mi?
Valla statik kas ya. Kanka team'de 35 kill var, 14 senden, yarısı anasını satayım.
Aha.
Yani yarısı değil de yarısı sayılır.
16'sı try'da lan.
Ha. İki tane bende.
<laughs> İki tane bende.
Bir tanesi şeyde. Mid feeder galiba. Feeder değil de yani ölmemiş de.
Ezik.
Bir kez ölmüş.
Geri dur, geri dur, geri dur.
İki de asisti var.
Geri dur.
Sen beni merak etme ya. Ben bir keresinde supporttum.
Sana bir mavi alalım. Gel bir sana mavi alalım.
Jungle bana daldı anasını satayım. <laughs> Geberttim. <laughs> Morgana'ydım aynen, çok iyi hatırlıyorum. Sen de vardın galiba. Ya sen vardın ya da Burak.
Beynini beynini yumrukladım lan.
Aynen kanka. Üstten üstten.
Feeder.
Ya oğlum feeder olsan olur olmasan olur. Ezdik anasını satayım. Gel abi mide.
Bekle, beni bekle, beni bekle.
Midin bize ihtiyacı var. Neden öyle bir şey yaptık ki? Diğer taraftan dolaşsaydık daha hızlı gelirdik. Hızlı ol.
Çık.
Gel.
Bu bir.
Yeni kurbanlarımız.
Dal ulti.
Bitches. Biri gitti. Bitch.
<clears throat> Soloya uçar. Ya da şunları alalım lan. Ha, solo dedim lan bota.
Evet 2-0-15 müthiş abi değil mi? Abi ben Braum'u iyi oynuyorum ha.
17'ye 3 lan.
Braum'u iyi oynuyor muyum ya? Kanka dur dur. Gel kanka.
Tanklarsan alırız lan aslında.
Kanka seni niye tankladın? Sen niye tankladı? Al şunu minyonları. Ben seni götüreceğim. Gel. Geç.
Abi best takım ya. Tamam gel, sıkıntı yok.
Ben base atacağım. Sen de at abi, item al. O kuleyi al sonra item al. Uçuyoruz. Geliyorum kanka, çok hızlıyım. Geliyorum kanka dur. Çok hızlıyım, leş gibi hızlıyım. 485 koşuyorum lan. Kanka 485 koşuyorum. Helal olsun sana. He. He. Sonra o işler öyle olmuyor. <laughs> Gir kanka.
Onu da alırım. Ah be, alırsın. Ah.
Hayır.
Sıkıntı değil ya, neyse.
Kanka oyun dondu, ondan şey yapamadım. Şu anda hala donuk, kendi kendine vuruyor.
21'e 4 gidiyorum lan.
Lan hadi. Donma düzelmiyor abi. Donma düzelmiyor, öldürecek. Donma düzelmiyor, öldürecek. Heh.
10 45'e 8 lan karşı takım.
Kanka ezdik geçtik.
Şu köşelere kapılmayın lan.
Ya sersemletiyorsun da ne oluyor mal herif. Life is good no.
Of abi. Ulti fail yaptım. Çok güzel taktik yaptılar, helal olsun ama. Gerçekten iyi daldılar.
Ulan Garen'i trolleyesim geldi de videodayız lan.
Evet. Bu skoru arkadaşıma göstereceğim. Bu skor müthiş bir skor. 2-0-15 gittim.
<laughs> 2-0-15.
Müthiş bir skor aldım. Kendimi tebrik ediyorum ve izlediğiniz için teşekkürler. Son anda bir like patlaması olursa çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.